Çaremîn Kongre KJAR'ê li mafê azadiyê li Rêber Apo pîroz dikim.
PJAK Eşbaşkanı Peyman Viyan, 3. Dünya Savaşı'nı yeni bir boyuta taşıyan İsrail-İran Savaşı'nı, Kürtlerin bu savaş karşısındaki tutumunu Yeni Özgür Politika'ya değerlendirdi.
Li hemû dayikên şehîdan, dayikên ku hurmetekî herî mezin dibexşin şoreşê, hemû dayikên aştiyê, dayikên ku berxwedanî dikin li hemû hember hemû desthilatên dagirkerî li dayikan pîroz dikim.
Peyman Viyan, Irak, Libya ve Suriye'de yaşananların İran'da da farklı bir biçimde gerçekleştiğine dikkatleri çekti. İran'ın dışındaki kolları kesildi ve bu aşamada içerideki kollarda birer birer vuruluyor diyen Peyman Viyan, bu konunun İran rejimine bağlı olduğunu, daha fazla direnmesi durumunda saldırıların yoğunlaşacağını belirtti.
Li hemû jinên şoreşger, jinên ku li çiya berxwedanî dikin, jinên ku li meydanan têkoşîna azadiyê didin meşandin, jinên ku li zîndanan taybet têkoşîna azadiyê didin meşandin, li wan jinane pîroz dikim û taybet li hemû jinên Rojhilatê Kurdistanê, li hemû jinên lekarên yê Îranê, li hemû jinan pîroz dikim.
İslam Cumhuriyeti paradigmasını faşizm olarak tanımlayan Fars Şii zihniyetinin en büyük çelişkisi olduğunu dile getiren Peyman Viyan, rejim içinde yer alan rantçı ekiplerin aklı selim güçlerin önünü kestiğini, siyaseti kendi çıkarlarına göre şekillendirdiğini kaydetti.
Li hemû gelê me welatparêz, li hemû endamên KJAR'ê taybet li her dera xwe ku xebat didin meşandin, hemû endamên KJAR'ê kongra pîroz dikim.
İsrail'in son saldırılarının halk üzerinde büyük etkisi olacağına işaret etti. İran rejiminin yıkılması bölge ve dünyada büyük bir kaosu beraberinde getirecek dedi.
Kongra KJAR di pêvajoyekî pir girîng de hatiye lidarxistin. Pêvajoyekî ku têkoşîna jinan hem di asta Kurdistan, hem di asta Rojhilata Navîn, hem di asta cîhanê de têkoşîna jinan ku mohra xwe li cîhanê daye û
Peyman Viyan, Kürtlerin bu savaş karşısında tutumunu da değerlendirdi. Kürtlerin İran'da temel haklarını istediğini, rejimin iddia ettiği gibi ayrılıkçı olmadıklarını vurguladı. İran'da en örgütlü ve dikkatli halk Kürtlerdir. Bazı güçler Jinjiyan Azadi direnişini çıkarları için kullanmaya çalıştı. Ancak bu süreçte çok dikkatli davrandık ve net duruşumuzu ortaya koyduk. Bu da Kürtlerin toplumsal ve siyasal değişimlerin motor gücünü nasıl dönüştürdüğünü gösterdi. Önder Apo'nun Özgür Kürt Orta Doğu'nun yeni kimliğidir belirlemesini hatırlatan Peyman Viyan, Kürtlerin özgürlükçü paradigmasıyla daha geniş düşündüğünü ve temel haklarını talep ettiğinin altını çizdi. Şartlar ne olursa olsun halklarımız için mücadele edeceğiz. Kürtler formülasyonu tartışılabilecek ortak bir yönetim tarafıdır. Çatışmanın değil. Aynı zamanda Kürtler öz savunmasını yapıyor, siyasi ve örgütlü güce sahipler. Kürtlüğümüzden ve haklarımızdan da vazgeçmeyeceğiz. Reber Apo'nun dediği gibi Kürtlük artık garantilenen bir hakikattir. Hakikatin izindeyiz ve Kürtlüğümüz hakikatimizdir.
Komîteya ekolojîk, komîteya jîngeparêz were birêxistinkirin.
Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla birlikte Türk Devleti'nin PJAK'a silah bırakma dayatmasını yorumlayan Peyman Viyan, bu yöntemin yanlış olduğunu, PJAK'ın İran'da Kürtlerin hakları için mücadeleye devam edeceğini söyledi.
Di vê çerçeveyê de taybet girêdayî jin û jînge, manayê jin û jînge, hebûnê jin û jînge bi çi manê? Di vê çerçeveyê de jînge stigekî esasî paradigma me ye.
Her koşul ve duruma uyacak güce ve potansiyele sahip olduklarını vurguladı.
Di vê çerçeveyê de komîteya jîngeparêzî hate birêxistinkirin ku di vê çerçeveyê de kar û xebat bide meşandin.
Türk devleti önce kendi sorunlarını çözsün dedi.
Di heman wext de komîteyê me got, yanî komîteyên pêwîst ku taybet li ser esasê ku li Rojhilat û Îranê de xebat bikin, taybet yek mijarên esasî ku jin pêwîst e xwe li ser zanista parastina cewherî birêxistin bike. Di hemû yek jî nîqaşê me de ev bû ku em pêvajoyekî ku hêrîşên pir cidî li ser jin hene, hem hêrîşên mêr çi di nav mal da, çi di nav meydan da, çi êrîşên di asta saziya herî jor ya dewletê da li ser jin pir.